Beklentisini bölecek bir hareketi doğru görmem. Güçlendirecek her hareketi doğru görürüm. Güçlendirecek her hareketi doğru görürüm. Ve güçlendirmek için de şu an bizlerin elinde olan bütün samimiyetimizle doğruyu söylemek, hiçbir beklenti içinde olmadan. Beklentiyle söylenen cümleler inandırıcı olmaz ve yıkıcı oluyor. Bu cümlelerin tamamı yapıcı cümlelerdir anlayana. Anlamak istemeyene de anlatma boynumuzun borcu. Hep birlikte de anlatırız bunu. Tamam mı? Yeteri kadar söyledim mi? Dar bölge seçim sistemi Türkiye'nin önündeki şu andaki en büyük tuzaktır. Cumhurbaşkanlığı seçimine falan kilitleniyor insanlar. Daha doğrusu şuna kilitleniyor. Abdullah Gül'le Recep Tayyip Erdoğan'ın müzakeresinden hangi cumhurbaşkanının çıkacağına kilitleniyor. Dikkat edin, muhalefet Cumhurbaşkanını belirlemiyor. Cumhurbaşkanı adayı belirleyecek. Ama Cumhurbaşkanını genel kanı maalesef Sayın Cumhurbaşkanı'yla Sayın Başbakan'ın müzakeresinin belirleyeceği. Bu yanlış. Bunu Türkiye açısından seçeneksizlik olarak görüyorum. Onlar seçilmesin diye değil bakın. O cümleyi kurmuyorum. İlk cümleme geri döndüm. Bir ülkede demokrasinin kurum ve kurallarıyla işleyebilmesi için muhalefetin seçimlerde iktidara gelme ihtimalini, algısını mutlaka canlı tutması, bunu ortaya koyması gerekir. Bunu ortaya koymak yerine bu milletin ezici çoğunluğu şu anda henüz muhalefetin adayı belli değilken Cumhurbaşkanını, Başbakan ve Abdullah Gül'ün, Sayın Cumhurbaşkanı'nın müzakeresi belirleyecek düşüncesine kapılması sanıyorum iktidarın suçu değil. Bunu tehlikeli görüyorum. Demokrasinin kurum ve kurallarının işleyişi açısından tehlikeli görüyorum. Bütün bunlar görüşülürken önümüzdeki en tehlikeli gelişme dar bölge seçim sistemidir. MİT yasası çıktı zaten, tehlike değil o, başına düştü o. MİT yasası düştü. Dar bölge seçim sistemi Sokak sokak hesaplanarak önümüze bölgeler koyacak. Sokak sokak. Dar bölge ne demek? İstanbul'da kaç bölge var?
3 bölge şu anda.
3 bölge var. Kaç milletvekili çıkarıyorsunuz? İstanbul 30 milletvekili mi? Olur mu canım? Olur mu canım? Ankara 32. 89 milletvekili çıkarıyorsa dar bölge seçim sistemi bilmeyenler için söylüyorum. 89 bölge olacak. 89 bölgeyi iktidar çizecek. Dolayısıyla sandıkların kimin hangi sandıkta ne oy aldığını bilen birisi eline cetveli alıp hemen her sandıkta, hemen her bölgede iktidar partisinin çıkması için birleştirecek sokakları. Bu seçimlerden iktidarın anayasayı değiştirecek çoğunlukla çıkmasını sağlar. Anayasa değiştirilirse, bu düşünceyle değiştirilirse Türkiye başkanlık sistemine geçebilir. Başkanlık sistemine de dedikleri gibi geçerse, yani şöyle diyorlar, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tıkanıklıkları da aşacak bir başkanlık sistemi diyorlar. Anlıyorum bunu, biliyorum, çok da alışık olduğumuz bir sistem, bildiğim padişahlık. Yani zaten yaşadık bu sistemde. Onu değiştirdik. O bildiğim padişahlığı öneriyorlar. O yüzden anayasayı bu düşünce değiştirirse, bu yaklaşımla anayasa değiştirilirse, işte asıl
Problem.
o zaman da çareler vardır. Başka çareleri gelir konuşuruz burada ama asıl büyük tehlike şu anda o.
<laughs> Konuşamayız.
Asıl büyük tehlike o. Yani dar bölge seçim sistemine çok ciddi şekilde yoğunlaşmamız lazım. Olmamasını sağlamak lazım. Ya, konuşuruz onu.
O gün geldiği zaman konuşacağız dedik. Evet değerli dostlar, 30 saniyelik son soru çünkü Metin Bey'in gitmesi gerekiyor. Bir istisna yapalım size. Yalnız 30 saniye olsun.
Barolar Birliği Başkanı olarak 79 baronuzdan bir şey talep etmeniz mümkün mü diye çok kısa özel bir konu soracaktım. O da bütün bölgelerde kadınlar eşlerinden ayrıldıktan sonra nafakalarını alamıyorlar ve biz hep istiyoruz ki bütün o ülkelerde baro başkanları birer tane avukat tahsis etsin bu dul bayanlara ve ben bunu kitabımda da yazdım. Bunu siz talep ediyorsanız, böyle bir imkanınız varsa lütfen, kitabımda da yazdım, size kitabımı da mümkün olursa gönderirim. Bütün konuşmalarımda da yaptım. Bu mümkün mü acaba? Kadın adına bunu talep ediyorum barolardan.
Teşekkür ederiz.
Kanunların izin verdiği çerçevede adli yardımda bulunmak mümkün ve barolarımız bulunuyorlar. Bunun için de projeler üretiliyor. Örneğin Ankara Barosu'nun tüm Türkiye'ye yaymaya çalıştığı, Barolar Birliği'nin de desteklediği Gelincik projesi var. Destek verin. İstanbul Barosu'nun benzer bir projesi var. Destek verin. Bunları da birleştirelim. Kadına karşı şiddet, öbür barolarda da kuruyoruz. Kadına karşı şiddetle mücadelede mutlaka avukatların ön saflarda yer alması lazım. Bunun merkezlerini kuruyoruz. Bakanlıkla da istişare içindeyiz. Biz bizimle kim iş yaparsa, kim iş yapmak, çözüm üretmek isterse onunla çalışırız. Ha?
Bitti.
Bu kadar. Söyleyeceğim.
Değerli dostlar,
Adli yardıma bağlı.
değerli dostlar, yarın
Dur ya, bitmesin. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
bitmesin. Peki, tamam.
Bir şey söyleyeceğim size. Bir şey söyleyeceğim size. Bakın bir dakika daha oturun. Oturdunuz bu kadar, bir dakika daha oturun. Bir dakika, yok gideceğim. Hayır hayır. Yok, hayır, bir dakika bir şey söyleyeceğim sadece. Bakın sevgili dostlar. Sizler, bizler, biz 10. yıl marşıyla gurur duyan insanlarız. 10. yıl marşını içten okuyan insanlarız. Ömrümüz olduğunca son nefesimize kadar da 10. yıl marşını gururla, göğsümüz kabararak, tüylerimiz diken diken olarak okumaya devam edeceğiz. Ancak 10. yıl marşının sermayesini yemeye devam edemeyiz. 100. yıl marşını bestelememiz lazım. 100. yıl marşımızda özgürlükler ne olacaktır? Davamız nedir? Özgürlükler adına her mezhebe bu devlet eşit duracak mıdır? Her dine eşit duracak mıdır? Kılık kıyafetle uğraşmaktan vazgeçecek midir? Yargı bağımsızlığını sağlayacak mıdır? Mahkeme kapılarında hala mahkeme duvarı sözünü söylemeye 100. yılda devam edecek miyiz? Teorimiz ne? Bir, ekonomik proje ne?
Dava ne? İnsanımızın cebine ne koymayı vaat ediyoruz 100. yılda? Çiftçimiz dünyanın en pahalı mazotunu almaya devam edecek mi? Bakın şuradan gidin 100 kilometre ileride Trakya'da ayçiçeği mevsiminde ayçiçeği tarlalarından toplanmamış mahsul görürsünüz. Sebebi ne biliyor musunuz? Amerika'dan çok daha ucuza ayçiçeği gelir. Hala çiftçinin kullandığı mazottan, çiftçinin gübresinden devlet kar etmeyi düşünecek mi? Projen ne? Asgari ücretin üzerinden vergiyi kaldırmaya var mısın ciddi ciddi? Yatırımcının üzerinden vergi yükünü kaldırıp daha fazla yatırım yapmasını, iş ve istihdam yaratmasını sağlayacak mıyız? Bu ülkeye gelen yatırımcı ve bu ülkenin yatırımcısı maça başlarken 90 dakika olduğunu, tacın taç, kornerin korner, golün gol olduğunu bilerek, yani hukuki güvenlik içerisinde gelip parasını yatırabilecek mi? Taşeronlaşmayı önleyebilecek miyiz? Sendikalaşmayı sağlayabilecek miyiz? Örgütlenmeyi sağlayacak mıyız? Projen ne? İnsanlara hak ettikleri sağlık hizmetini nasıl vereceksiniz? Dava ne? Yani 100. yıl marşımızın notaları ne olacak? Bugün hadi bakalım dendiğinde besten hazır mı? Güften hazır mı? Mesele budur. Mesele budur. Bu bir günde olmaz. Bunun için sızlanmak değil, çalışmak lazım.
Tabii canım. Tabii canım. Adamlar gece gündüz çalışıyor.
Bu kadar.
Bizim gençler de Bağdat Caddesi'nde geziyor.
Toprak işleyenin, su kullananın, bunun altını nasıl dolduracaksın ve hayata nasıl geçireceksin?
Böyle bir şey.
Mesele budur. Bunun için hepimizin çalışması lazım. Eğitim şart ama komisyona havale edelim lafı gibi eğitim şartı söylemeyin bana. Benim sizin 100 sene bekleyecek vaktimiz yok. Eğitim planlamamız ne olacak? Sanayi, üniversite işbirliğini nasıl sağlayacağız? PISA verilerine göre sıfırın altına düşmüş bir eğitim kalitesini nasıl yükselteceğiz? Yüksek teknoloji gerektiren sanayi üretimini Türkiye'ye nasıl getireceğiz? Ar-Ge çalışmalarını nasıl yapacağız? Görüyor musunuz işimiz ne kadar çok? Slogan atmakla olmuyor.
Ha, trafoya gidiyor. Trafoya gidiyor. Ama o trafoya girerse bir daha bizim elimizde fener olacak. Niçin? Çünkü adalete fener yakıyoruz. Adalete fener yakıyoruz. Hep birlikte.
Değerli dostlar, evet. Kedilerin trafoya girmesini beklemeyeceğiz. Sandıklara sahip çıkacağız diyoruz. Sandıklara sahip çıkmak isteyen bütün dostlarımızı bizimle lütfen kontağa geçin.